2019'da hangi ülkenin firmaları en fazla Fortune 500'de yer aldı? Hangi ülkenin en fazla firması var 2019 listesinde? Çin 129 firmayla ilk defa tarihte Amerika'yı geçmiş oldu. 129 tane firma var Çin'in. Amerika'nın da 121 firması. Onun için derste biraz Eagle and Dragon diye bir bölüm koydum. Kartal ile Dragon. Teknoloji yarışı nasıl şekillenecek? Geleceği kurgulamada Çin ve Amerika'nın kıyasıya liderliğe yarıştığını görüyoruz. Bu yarışın geleceği ne olacak? Burada da yapay zekanın ve teknolojinin başrol oynadığını görüyoruz. Şu anda ticaret savaşları ile başladık. Sonra koronavirüs savaşına döndü bu. Ama bütün bu rekabetin, kıyasıya rekabetin merkezinde teknoloji firmaları var. Teknolojinin geleceği var. Ve bu noktada Çin'in bazı avantajları da var. Amerika ile kıyaslandığında değişimin, dönüşümün ve teknolojinin hızı inanılmaz artış gösteriyor Çin'de. Amerika tabii ki Silikon Vadisi avantajından dolayı ve liderliği elde bulundurmasından dolayı avantajlı bir konumda hala. O avantaj da bir süre daha devam edecektir mutlaka ama Beijing gerçekten, Pekin bu şeyde yapay zeka ve geleceğin sektörlerinde liderliği ele geçirmek için inanılmaz yatırımlar yapıyor. Onun için mesela dünyanın en değerli mesela unicorn'u Amerika'da değil, mesela Çin'de. ByteDance diye bir firma. ByteDance yapay zekayla, mobil uygulamalarla sıfırdan kurulmuş ve çok kısa bir sürede milyar dolarlık değere ulaşmış. 75 milyar dolar değeri var. TikTok'u yapanlar aynı zamanda onlar. Ama böyle sıfırdan çok kısa bir sürede kurulup dünyada liderliği ele geçiren firmalar. Bunun gibi çok fazla firma var Çin'de. Bir başka avantajı Çin'in ödeme sistemlerinde çok daha önde. Dünyanın geri kalanına kıyaslandığı zaman mobil ödemede dünya lideri. Artık orada kredi kartı ya da kağıt para, nakit para falan kullanılmıyor. Tamamen cep telefonuyla her şeyi hallediyorlar. WeChat'ten, Alipay'den ödemeler halloluyor. Karşı karşıya geçtiğiniz zaman trafik cezası hesabınızda 10 saniye içinde gitmiş oluyor mesela yanlış geçtiği zaman. Böyle hani bambaşka bir boyutta, bambaşka bir yenilik çağında yaşıyorlar. Geleceği de ellerinde bulunduran, kuracak olan kuvvet Çin diyebiliriz yani. Bu